Kimsin sen? Doğduğun günden tam da bu sözleri duyduğun ana kadarki yaşamını bir düşün. Ya sandığın kişi değilsen? Ya da tanıdığını sandığın herkes o kişi değilse? <laughs> Gerçekten sen ve sana ait yaşamındaki herkes tam olarak kim olduğunu biliyor mu? Görüyorum. Tüm yüzleri tarıyor şu an zihni. Şüphe. Kalbinin en derinine kadar acıtan şüphe. Şimdi de kendi görüntüne bakıyor benliğin ürpererek. Hayır, hayır, aynada gördüğün sadece bir suret. Sahi, kimsin sen? Artık öğrenme vaktin geldi.